Bir kardeşimiz stüdyomuzdan, buradan, evet buyurun.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı sahurlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hocam
Hayırlı
Hoş bulduk hocam.
ve aleykümselam.
sahurlar. Ner- nereden geldiniz?
Ee, ismim hocam Başakşehir'den geliyorum ben.
Hoş geldiniz.
Ee, burada ikametgah ediyorum.
Buradayız.
Amasyalıyım, Merzifonluyum.
Oo maşallah. Ahmet Zeki Dülger abimiz vardı rahmetli. Ee, çok hayır hasenat sahibi, imanlı bir insandı. Merzifon deyince rahmetle anayım ben de ve Merzifon'umuza, Amasya'mıza, Şehzadeler şehrine selamlar yolluyoruz.
Amin hocam.
Buyurun.
Aleykümselam. Hocam e, hangi haller, hangi şeyler orucu bozar? Kaza gerektirir.
Kaza.
Evet hocam.
Evet. Tamam inşallah. Evet hocam. Kaza gerektiren haller, orucu nere, neler bozuyor?
Evet, mesela abdest alırken oruçlu olduğunu biliyorsun. Ama ağzına verirken su kaçtı. Oruç bozulur.
Bozuldu.
Akşama kadar yemeyeceksin yine.
Ondan sonra yemeyecek ama.
Yemeyeceksin.
Orucun bozulduğunu bileceksin.
Kefaret gerekmiyor ama ödeyeceksin.
Bir gün kaza edecek.
Gusül ederken kaçtı mesela.
Kaçtı.
Ha, yanlışlıkla kaçtıysa, ee, yani başkalarına söyledi.
Yanlışlıkla, hata ile.
Burası din.
İlaçları yutmak.
Hayır.
Ka- kaza mı gerekir, kefaret?
İlaçlar olmaz. Yani hasta olduysa o zaman kaza gerekir. Ama böyle böyle hani son çaresiz kalmış da değil.
Hastaysa.
Öyle bir şey yok. Ama ilaç yutarsa o,
Bayıldı, serum taktılar.
ha, o zaman tamam.
Kaza gerekir.
Bayıldıysa kaza gerekir.
Tamam.
Böyle bir sapasağlamsa benim her gün kullandığım ilaç olmaz.
Tamam. Onu saatine göre ayarlayacak değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Bir sorumuz daha var.
Selamun aleyküm hocam. Hayırlı sahurlar.
Aleykümselam.
Benim hocama bir sorum olacaktır.
Hoş geldiniz. Buyurun. İsminiz?
İsmim Nusrettin Kayı Iğdır.
Nusrettin abi, memleket neresi?
Iğdır.
Oo, selam olsun Iğdır'ımıza. Var olan ovanız çok güzel, kaysınız çok güzel, insanı çok güzel.
Aleykümselam, Allah razı olsun hocam. Evet. Teşekkür ederim, sağ olun hocam.
Buyurun Nusrettin abi.
Hocam idrar yollarından alınan ilaç orucu bozar mı?
Evet.
Ne?
İdrar yolundan alınan ilaç, hani fitil gibi falan oluyor.
Bu arkadaş fıkıh biliyor.
Değil mi?
Evet.
Bilerek soruyor.
Çetin soru soruyor.
Çetin, <laughs> çetin soru soruyor.
<laughs> Evet, e, idrar deliğinden içeriye şey gitmez arkadaş.
Evet.
Onun için bu konu çok tartışmalı. Evet, idrar...
Fitil orucu bozmaz mı? Fitil.
Efendim?
Fitil vardı eskiden. Fitil veriyorlardı makattan.
Makattan fitil şeyse, içinde ilaç yoksa üstünde, acıtmayacak diye, o içeride kalmıyorsa, soktun geri alıyorsan orucu bozmaz.
Yo, atıyorlar, o eriyor içinde.
İçinde eriyorsa bozar.
Orucu bozar.
Evet.
Vücuda giren, değil mi?
Evet, evet.
Genel prensip bu.
El fıtru mimma yadhul.
İçeri giren şeyden oruç bozulur. Bu genel prensip.
Bitti.
Bunu ben koymadım.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah. Allah razı olsun. Bir de hocam şeyi sormuştu. Akrabam, görümcemin gelini evi var ama çok zor durumda demişti telefondaki bayanın sorusu. Fitremizi ona verebilir miyiz? Beş çocuğu var dedi.
Böyle bir fitre şimdi ev biliyorsunuz fitre verecek adam fitre alamaz.
Ha.
Fitre verecek adam fitre alamaz.
Kendi fitre vermeyecek ve alıyorsa?
Şimdi mesela bir oda kendine, bir oda kızlara, bir oda oğlanlara, bir de işte mutfağı var. Bunlar zaruri. Ama adamın evi iki yüz elli metre. Daha fazla. Fazla odalar fitre vermek için hesaba giriyor biliyorsunuz.
Evet.
Böyleyse <laughs> fitre alamaz.
Tamam.
Fazla elbisesi var. on takım elbisesi var. Bir yazlık, bir kışlık. Tamam. Ondan fazlası fitre hesabında, kurban hesabında zenginliğe girecek.
Nisap miktarını aşarsa o zaman zor durumdaysa
Ha, böyle değilse o zaman bir, bir iki takım elbisesi varsa hepsi zor yetiyorsa odalar çocuklarına eyvallah verilebilir.
verilebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.